Katlanabileceğin ihanet kadar iyilik yap. Bakın bu da ilk defa söylüyorum bunu.
Evet hocam, çok muazzam bir şey ya.
Katlanabileceğin ihanet kadar iyilik yap.
Dinlerken ürperiyor insan.
Çünkü Evet, ben çünkü ne kadar iyilik yapmışsam, ne kadar beslemişsem, ne kadar elinden tutmuşsam o kadar fazla ihanet gördüm. Ama katlanabileceğin ihanet kadar iyilik yap denir. O bakımdan iyilikte de ihtimam gerekir. Dikkatli yapmak lazım idi. Katlanamayacağın ihanet kadar iyilik yapma. Hani derler yok işte ben iyilik yap denize at, işte
Balık bilmezse halık bilir gibi.
Diye değil. Onun için onda da ihtimam gerekir. Yani iyilik de zarar, marazdan maraz doğar derler ya, o da var. O bakımdan iyilikte de ihtimam gerekir. Başka sevgide de istikrar gerekir. Sevgide yani sevgi, muhabbet. Onda da istikrarlı olmak lazım. Yani istikrarlı olmayan sevgi sevgi değildir. O bir yerde menfaate bağlıdır. Ona sevgi, muhabbet denmez. Hani var ya, muhabbet bir bela şeydir, giriftar olmayan bilmez. Cefayı çekmeyen aşık safanın kadrini bilmek. Safanın kadrini bilmek için cefa çekeceksin. Onun için muhabbet de bir beladır insanın başına. Ama burada bela tatlı bela.
Evet.
Muhabbet bir bela şeydir. Giriftar olmayan bilmez. Giriftar onun yani encamına vakıf olmak.
Onu yaşamamış gibi.
Encamına vakıf olmak. O bakımdan sevgide de istikrar gerekir. Sevdin mi ölesiye seveceksin.